Selam millet, ben Şefik ve bu da Ratchet and Clank PlayStation dörde özel oyunlardan biri. Aslında PlayStation'a özel serilerden biri ve benim bu seriyle herhangi bir yakınlaşmam olmadı. Bugüne kadar ilk defa oluyor. Neden oluyor? Çünkü yepyeni bir oyun var. Aslında yeni bir oyun da değil. Ee, ilk oyunun yeniden tasarlanmış hali diyeyim. Hatta filmi de vizyona girdi biliyorsunuz. Onunla paralel olarak e, pazarla, pazarlanmış bir oyun ve ilk oyunu yeniden e, inşa etmişler. PlayStation dörtte üstelik Türkçe dublaj, Türkçe altyazı, Türkçe menü, her şey Türkçe. Daha önce Xbox One'da Max serisi yapmıştım hatırlıyorsanız. Bu tip bu tip değildi aslında. Hani diğer oynadığım oyunlardan farklı biraz platform. Bir de bunu oynayayım dedim. Bu neymiş? Ona bakalım dedim. Hemen de normal zorluk seviyesinden yepyeni bir oyuna başlayayım diyorum. Bakalım Weldin. E, oyunun dünyasını tabii pek bilmediğim için e, her şeyi yeni keşfedeceğim. Bir tek Ratchet and Clank, yani iki tane karakteri var, onu biliyorum. Bakalım Aleero şehri cezaevi. Kervan gezegeni. Hadi bakalım.
Yedi yönünde açın. Harekete geç Shiv.
Tam adamsın ya. Ha?
Mahkum yüz on yedi tanımlanıyor.
Shiv Helix.
Shiv Helix.
Seriyi takip edenler tanıyorlardır muhtemelen bu karakterleri.
Beni kırabileceğini mi sandın? Evrendeki en karanlık çukurlara girdim ben. Cıvatalarını zangırdatacak yerler. Zordom'un ebediyet çukurları. Novalis'in demir ambarları ne sandın?
Adam mahkum olmayı beklerken günlük güneşlik bir yere girdi. <laughs> Herkesin evde mutlaka haftada bir yapması gereken bir şey.
Hoş geldin çaylak, ben...
Kaptan Kuar.
Kaptan Quark.
Ha, İnanamıyorum. Siz hep beni tutukladığınızı hayal etmişimdir.
Ha, çık git buradan. Sana diyorum Zed.
Hmm.
Tamam kaptan.
Evet çaylak, benim maceralarımı takip etmişsindir.
Ettim tabii. Galaksideki en ünlü süper kahramansınız.
Çok fake bir kahramana benziyor.
Kelimeler acıtır yalnız bil.
Çok büyük hayranınızım. Yeni Ratchet ve Clank Holo oyununu bile aldım.
Hı?
Ee, neyi?
Hani şu Ol Lombax'la aranızdaki olayları anlatan oyun.
Ha, holo filmi diyorsun. Evet, bayağı güzel. Animasyon seviyorsan tabii.
Hayır, oyunu diyorum. Holo filmden esinlenilmiş. Bak, doğrulama e-posta. Hapishaneye geliyor. Ha? <laughs>
Hayatımı konu alan bir holo filmi oyun mu yapıyorlar? Aa, bana danışmadılar bile.
Neden bahsediyorlar ya?
Hata bende.
Bu oyundan bahsetmiyorlar herhalde.
Sevgili hayranlarımdan uzakta bu terk edilmiş yerde çok fazla kaldım.
Ah canım benim ya.
Şimdi kimse beni dinlemez.
Sizden de dinlemek isterim kaptan.
Öyle mi? Otur o zaman uyanık suçlu, sana bir hikaye anlatayım.
Oo, hikaye anlatacak. Yoksa anlattığı hikayeyi mi oynatacağız?
Her şey Ratchet adında bahtsız bir Lombax'la başladı.
Evet. Lombax. Yani biz. Oyunun ana karakteri. Clank'in de küçük robot olduğunu biliyorum. Bak başka da bir şey bilmiyorum. Ne sevimler. Ama inanılmaz güzel yapmışlar ya.
Sen nereye gittiğini sanıyorsun?
Hey hey Grim, buradasın. Pazara yer çekim bobini almaya gittiğini sanıyordum ben de.
Aha, ben buradayım. Ben hep buradayım. Buradan sıvışmanın şu galaktik muhafız sınamalarıyla bir alakası yoktur umarım.
Bana bir saat ver. Hadi Grim, galaktik muhafızlardan bahsediyoruz burada. Kaptan Quark bile gelecek.
Bay Mikro'nun gemisini tamir etmeden garajdan çıkmak yok. Doğru civata manivelasına.
Klasik bir zor durumdaki istediği yere gidemeyen pat, e, <laughs> baskı altındaki sevimli karakter.
Şu gemi mıknatıslanmış görünmüyor mu? Crank milinin başına geç hadi.
Bunun başına mı geçeceğiz? Geçtim.
Hadi döndür şunu.
Döndüreceğiz. Şöyle döndüreyim. Abi ne sevimli bir yaratıksın sen ya Ratchet.
Pekala, bakalım bu yeni Versa ampulleri çalışıyor mu?
Versa ampulleri ne ya?
Yukarı bak, parlayan bir şey görüyor musun?
Ha diyorsun ki aynen.
Evet, sol taraf iyi görünüyor.
Oyunun tutorial bölümü.
Bu bir mucize.
Bir de alttakine bakacağız.
Alt yakıcı ışıklarına bak.
Peki.
Aşağıda bir şey.
Sol alt yakıcı ışığı tamam.
Baktım. Hard diye fark ettiyseniz.
Bu şey en sonunda kapladığı yere değecek. Bir tane de sağ.
Bir tane de şurada varmış. Şurada.
Sağ alt yakıcı çalışıyor.
O da çalışıyor.
Ee, tamam mıyız?
Tamam mı? Gidebilir miyim?
İşte şimdi oldu. Haberler festival alanında denemeler olacağını söylüyor. Git ve onlara göster evlat.
Hadi bakalım. Şimdi oraya gidelim ve kendimizi bir kanıtlayalım bakalım. Nereden çıkacağız? Kapı.
Ve işte bir galaktik muhafız olmayı hayal eden Ratchet'ın macerası böyle başladı.
Ha, burası. Hikaye giriş.
Günaydın Chisel Plato. Saat sabahın sekizi. Bugün çok hareketli olacak. İlk hikayemiz üzücü bir haber. Dün gece bizim saatimizde sekiz buçukta teneffüste yedinci sınıf olduğu tahmin edilen bir
Bir yandan da haberleri dinliyoruz.
Düşmanlarına güvenilir Omni anahtarıyla vuruyordu.
Aa, hakikaten anlatıyor ya. Pek de güven... Yani olmayan anahtarı dediği elimdekiyle bunları buraya... Bu öldü mü? Öldü. Ha tamam. Kontrolleri öğrenmeye devam. Şu garip kurbişleri öldüreceğim. Gel bakayım abi sen. Siz bir vuruşta ölüyorsunuz ya. Tabii şimdi gidip o e, Nioh oynayıp buna gelince birazcık
Ratchet düşmanlarına üstün gelmek için zamanla onurlandırılmış savaşçı sıçrayışını kullandı.
tek vuruşta ölmeleri şaşırttı beni. Diyor ki zıplıyor diyor. Evet. Bununla onurlan. Merhaba.
Ha, bununla da nişan alıyoruz. Güzel. Şu bir şey mi? Güzel. Toplanacak şeyler de var anladığım kadarıyla. Köprüden geçelim.
Ratchet ölümle karşılaştığını biliyordu. Eğer kendini ölümün pençelerinde bulursa iyileşmek için nanotek'e ihtiyacı olacaktı.
Bu şeyi bir banka soygunundan sonra kullanmıştım. Beş kurşun yarasından üçünü iyileştirmiştim.
beş. <clears throat> Buymuş demek. Yaraları iyileştiren bir teknoloji. Abi çekilin Allah aşkına. Yalnız vurunca gidiyorsunuz ya, ölmediniz sanıyorum. Güzel. Sanki Lego oyunlarında etraftan Lego parçası topluyormuşçasına. Şurada da bir şey var. Onu da al. Bu yok. Tamam. Bunu da aldık. Şimdi buradan da karşıya atladım. Aa, double jump'ım zaten öğretmene gerek yok bence, onu biliyorum. O her oyunda aynı. Şunu da kıralım.
Lombax kamu malına karşı çok vurdum duymazdı.
<laughs>
Şuna bakın, kasaları parçalıyor. Kibre bak.
Belki de galaksiyi korurken yardımcı olacak yeni bir silah almak için cıvata biriktiriyorum.
Evet, biraz kasaları parçalıyorum. Evet, aynen.
Hey, burada hikayeyi anlatan benim.
Arada Shiv de giriyor tabii araya. Konuya dahil olmaya çalışıyor ama orada neydi elemanın adı? O anlatıyor hikayeyi. Civata topluyor dediği doğru. Ben civata topluyorum şu anda. Sağ üstte biriktiler. Bir şey daha var orada biriken. Daha doğrusu hiç birikmemiş olan.
Ve düşmanlarını yok eden Ratchet de ilerlemeye devam etti.
Aynen.
Nereye?
Aynen. Nereye mi? Ne? Kaderine. Kaderime ilerliyormuşum. Ama bunları da kırarım ben ha. Şunu da kırayım. Hmm. Kamu ürün şeyine karşı, kamu malına karşı vurdum duymaz. Onlar kırılmıyor yalnız. Önüme geleni kırıyorum gerçekten. Burada kıracak bir şey var mı? Şu da sanki kır... Aynen. Civata manyağı yaptım karakteri. Burada bir şey var mı? Yok. Hadi bakalım. Şu aynen.
Öğrenciler, hepiniz Galaktik Muhafız Askerleri etkinliğine hoş geldiniz.
Galaktik muhafız asker alım şey. Aa, işte buraya gelmeye çalışıyordu adam. Adam diyorum. Lombax'ımız. Ratchet.
Olmaya hazır mısın?
Hazırım da bir etrafta toplanacak bir şey var mı? Biraz daha bakayım. Bunların hepsini toplarım ben.
Adaleti yerine getirmeye hazır mısın?
Adaleti yerine ben getireceğim, evet. Ratchet geldim.
İyi şanslar.
Aha ben geldim.
Merhaba Acemi. Ben Cora Verolak.
Oo, bil.
Senden bu engellerin üzerinden atlayarak ne kadar hızlı olduğunu göstermeni
Heh. Çok hızlıyım. Çok hızlı. Bayağı hızlıyım. Oo, alkışlar alkışlar.
Şimdi pistin sıradaki kısmına ilerle.
Ha, buraya.
İyi bir muhafız her zaman etrafına dikkat eder.
Eyvah.
Bu hareketli platformları zıplayarak geç.
Aynen. Geçtim geçtim, onu da becerdim. Fail yok.
Aradığımız kişi belki de sen olabilirsin.
Tabii ki benim aradığınız kişi.
Pistin diğer kısmında ilerlemeye devam et.
Geldim. Buraya mı?
Merhaba asker. Ben Brax Lectrus ve özelliğim kaba kuvvettir.
Ha. Evet.
Bakalım bu kutuları ne kadar iyi kırıyorsun. Hey, bu bayağı iyiydi.
Hemen kırdım.
Devam et. Biraz ateş gücü edinmemizin tam zamanı. Bu Gadgetron tacirinden bir füzyon bombası eldiveni al.
Ateş gücü mü? Füzyon bombası. Ver, pardon. Füzyon el bombası satın almak için X düğmesine bas. Bastım. Bu mükemmel silah karşısında civata vermek istediğine emin misin? Kaç civata? yüz. O civataları boşuna kullanmadık. Ee, toplamadık.
Hey, bana bak, benim.
Güzel.
Kaptan?
Muhteşem. Sonraki adım havaya uçurma.
Hmm. Burayı mı? Aa, direkt çalıştı ya. Şunu da kırayım. Güzel. E bir daha çıktı ondan. Yok, alamıyorum, doldu. Merhaba. Abi şöyle sizi ben patlatsam. Şöyle bom bombalarla. Hah, onlarmış bomba. Başka var mı sizden? Kurbiş.
Solana galaksisi kasaların yanına bırakılmış büyük miktarda cephanenin gösterdiği gibi tehlikeli bir yerdi.
Hı hı. Oh, civataya dolduk yine. Şey doyduk diyorum. Doyduk evet, dolmadık. Şunu da patlatalım. Hop. Seyircilerden alkış alıyorum. Ee, yanmayalım yalnız. Şunu da patlatalım. Başka var mı gelecek?
Eğer beni etkinlikte görürseniz lütfen yanıma gelip el sıkışmaktan çekinmeyin. Benim güçlü kıskaç gibi el sıkışmam. Biraz daha heyecan için bu kuklalara Gadgetron ateş püskürtücüleri taktık. Avukatlarımız bunda bir sakınca görmedi.
Adam anlatıp duruyor.
İyi iş çaylak. Sıradaki galaktik muhafız sen olabilirsin.
Tabii ki benim abi, iki saattir.
Son mücadeleye geç.
Son mücadele.
Hadi ama Ratchet, bunu yapabilirsin.
Geldim. Yapabilirim tabii. Kır. Kır.
Son mücadelenin vakti geldi. Düşmanların vahşice saldırılarından kurtulursanız yeni galaktik muhafızımız siz olabilirsiniz.
Evet.
Ya da
Ya ben olacağım abi, görüyorsun. Hiç failsız geliyorum da karşıma bir şey.
biri gitti.
Eyvah. Yeni kart mevcut. Dur. Yeni kartı göreceğim de. Abi bunları bombalayacak mıyız illa peki?
Ha, kızgın kurbağalar ha?
Seviye atladım. Maksimum sağlığını arttırmak için düşmanları yen. Peki.
Etkileyici. Yoksa Solana'nın yeni galaktik muhafızını mı izliyoruz?
Oğlum tabii benim. Tabii benim. Beni izliyorsunuz şu anda. İnanılmaz bir performans. Başıma hiçbir şey gelmedi.
Biri daha gitti.
Arkamda bir şey var mı benim? Yok, temiz. Şöyle. Seni de patlattık mıydı?
Onu hakladım.
Onu da evet bitirdim. Hepsini bitirdim.
Öğrenci, gösteriden sonra görüşelim.
Aa bitirdim vallahi, ben oldum. Yeni galaktik muhafız ben oldum.
Bu fena değildi.
Hayır, şu ana kadar nasıl fail olmadım ben ya? Benim olayım bu tip oyunlarda bile fail olmak. Şunları da kıralım. Ha, bombalarımı da aldım. Biraz daha versenize, ne olur ne olmaz bir yerde önüme çıkar gerçi. Ha. Tamamdır. Şöyle bir basalım. Ee, bu haritayı gösteriyormuş. Güzel. Ee, Options'a basalım. Kart koleksiyonum var. Yeni kart bulmuştum. Neymiş o kartım? Yeni kartlar.
Az önce ilk
Evet, aldım. Basalım bakalım.
Tekli holokartlar kazanabilirsin.
Evet.
Üçlü paketler bulmak için gizli bölgeleri araştırabilirsin.
Peki.
Amacın bütün holokart setini tamamlamak.
Neden? Paketi aç. Omni anahtar. Omni anahtar sekiz bin. Neymiş bu ya? Ha, yakınlardaki cıvataları kendisine çeken manyetize edilmiş bir anahtar. Güzel. Ee, bunlar şey mi acaba? Böyle yetenek gibi mi? Hani e, ne bileyim üç tanesini seçtiğimde şey mi olacak? beş yedek kartları beş yedek kartlarını takas et. Yok ki. Var mı? Yok. Allah Allah. Peki. Haritaya da baktık. Cihazlara bakalım bir. Omni anahtar şu an elimde. Ha, bir de sapanım varmış. Onunla ne yapıyormuşuz? Ee, bazı kanca bu enerji bazlı kanca cihazı çok sayıda Versa hedefiyle uyumludur. Evet, değişik kelimeleri cümle içinde okurken biraz insan zorlanıyor. E, burayı da bitirdim. O zaman ben gideyim. Ben seçilmiş kişiyim. Merhaba. O seyirciyle kucaklaştım.
Bayanlar, baylar, Solana'nın Kaptan Quark.
Kaptan Quark geliyor. Abi bu fake ya. Böyle kahraman olmaz.
Weldon.
Merhaba kaptan.
Yine yanıyor.
Biliyorum.
Benim adım Copernicus Quark ve evet. Az önce çok etkileyici bir ateş duvarının içinden geçtim.
Ama yanıyorsun hakikaten. Hı.
Size karşı bir dakikalığına dürüst olacağım. Başkan Phyronix bana yeni bir muhafız almamı önerdiğinde gideceğim yeri biliyordum. Ha evet. İstediğimiz sizlersiniz.
Evet.
Ne düşündüğünüzü biliyorum.
Hatta benim.
Bende gereken şeyler var mı? Sonuçta Doktor Nefarius'un Aliora şehrine atomlarını ayırmasını siz engellemediniz. Neftin Progun'un Aridia halkını renk körü yapmasını da engellememiş olabilirsiniz tabii. İki kez. Sonuçta bu keskin çeneye ve tanrısal göğüs kaslarına da sahip değilsiniz.
Adam ne kendiyle övünüyor ya.
Ama eğer iyi kalpliyseniz gereken şeylere sahipsiniz demek.
O da benim.
Sende gereken şeyler yok.
Nasıl yok?
İyi kalpliyim.
Her şey, evet iyi kalpliyim ama her şeyi de ben yaptım. Geçtim sınavı.
Bir deneyimsizlik kütlesinin içinde. Ayrıca geçmişin de önemli tabii.
Adama beğendiremedik kendimizi.
Uzun bir celp listesi var. Yasa dışı yer çekimi çevirici sahipliği.
Bir kara borsa hızlandırıcısı operasyonu.
Kasti olarak uzay zaman sürekliliğini bozmak mı?
Bu komik bir hikaye.
Sen bir serseri mayınsın. Ve
Aynen öyleymiş.
Bu benim marifetim.
Dur. Bana bir şans ver.
Zaman yok. Galaksi tehlikede. Tekrar dışarı çık ve unutma. Her şeyi başarabilirsin. Tabii eğer bense. Sıradaki Gezegeninde...
Ya ukala ya pislik.
Doktor Nefarious. Tüm bunları mümkün kılan çılgın bilim adamı.
Çılgın kavramsal bozulmayı işaret eder. Ben daha çok intikamcı bir bilim adamıyım.
Daha kötü. Daha kötü.
Sanırım buraya askerleri görmek için geldin.
Ana görevini açıkla.
Galaktik muhafızları yok et.
Ana görevini açıkla.
Galaktik muhafızları yok et.
Ana görevini açık.
Aferin, çok güzel programlamışsınız. Ona ne oldu ya?
Hmm.
Aa.
Merhaba.
Arıza belirlendi. Acil imhaya hazırlanılıyor. üç saniye.
O olmamış ya.
iki.
Aa, kaçtı.
Aa, bir hain. Git oyna Victor.
O da Clank. Quarto gezegeni, gezegeninde de diğer karakterimiz var demek ki ve...
Çaresiz arızalı robot kurtuluşuna giden yolun tesisin havalandırma sisteminden geçtiğini biliyordu.
Evet.
Eğer havalandırma deliğine ulaşabilirse buradan canlı çıkabilirdi.
Sağ olsun her şeyi anlatıyor. Peki. Yalnız senin kamera açın biraz enteresanmış.
Arızalıyı bulabileceğini biliyorum Victor. Sen beni asla üzmezsin.
Hı. Bu böyle mi yoksa? Yoksa buna mı basacağız? Ha, düğme oradaymış. Kamerası enteresan. Kameraya doğru koşmak bir...
Çelimsiz arızalı robot eğer hayatta kalmak istiyorsa yolundaki her şeye bomba atmak zorunda olduğunu biliyordu.
Olur, atarız yani. Hiç, hiç dert değil.
Genç arızalı robot önünde bir yay botu fark etti ve biliyordu ki cephaneliğindeki bu alet sayesinde güçlerin en ölümcülünü yenebilecekti.
Hmm.
Yer çekimini. Umutsuz arızalı robot yay botu fırlatmalıydı. Ama nereye ve nasıl?
Evet, nereye gideceğim ben? Bana bir yardımcı... Dur bakayım, şunları kırabiliyor muyum? Hazır gelmişken şunları kırayım. Nesneleri daha yukarı ve köşeleri fırlatabilir. Peki. Bu ne? Şuraya mı at? Aa, bir dakika. Ee, beceremedim. Peki. Bu beni fırlatıyor da. Ne oldu ya? Nereye gideceğim abi? Ee, evet olmadı. Bakayım. Ha, pardon, pardon. Bunun yerini değiştirebiliyormuşuz. Pardon. Pardon, ben de diyorum ne oluyor? Bombayı da aldım. Ve attım. Çok güzel oldu. Şurayı da delelim. Ben onun taşınacağını düşünmemiştim. Direkt üstünde zıplamaya çalışıyordum. İyi iyi, bir şey olmadan burayı da geçtik. Bu robottan kaçmak imkansız. Altıncı denemem. Bir şeyi anlamadım ama anlamadığım şey ne bilmiyorum. Bunu, bu kolay. İki kere lazerle ateş ediyor. Bir oydu. İki bu. Şimdiki hamlesinden kaçamıyorum. Başka ee, nasıl yap? Dur bakalım. Belki bu sefer tutturabilirim. Hop.
Buraya geri dön ve bu işi seninle yüz yüze halledelim.
Evet. Bunu mu yapamamışım? Hop. Ya bir git peşimden.
Aa, hayır.
Aa.
Su.
Bu benim için biraz yıkıcı.
Hah. Oh kaça... Aa, yapamadığım şey bu muymuş deminden beri? Vallahi rezillik.
Arızalı robot aniden bir güç robotu gördü. Bu alet çeşitli makinelere güç verebilirdi. Ama onu nereye fırlatmalıydı?
Doğru yere fırlattım sanırım onu.
Olayı dramatize etmekte epey iyisin adamım.
Evet evet, anlatırken biraz dramatize ediyor, doğru.
Teşekkürler Şef. Kendimi hikaye anlatma konusunda tutkulu görüyorum.
Gel bakalım.
Peki sorun neymiş Victor?
Benden kaçamayacak başkan. Şu anda tam istediğim yerde duruyor.
Hmm. Ha. Gel bakayım. Önce seni bir alalım. Seni ben şuraya koyayım. Gel bakayım sen de. Seni de şuraya koyalım. Ha, seni nasıl alacağız? Seni almak istiyorum. Ha, tamam. Seni de oraya yapıştıralım. Belli senin olduğun. Ee, şuna bir basalım bakalım. Nereye açtı o? Ha, köp. Ya kolay. Kolay, ben deminki robotu niye altı kere de geçtim onu şey yapamadım. Çözemedim. Dur atma. Tamam gel bakayım. Seni de şu... Güzel. Bombayı da alalım. Al şu bombayı. Burada... Ha, dur önce şunu kıralım. Biraz daha civata toplayalım. Bin civata mı oldu? Bu neymiş? Ha o şey deminki. Gel bakalım. Şu bombayı da alalım. Şu kapıyı da bir kıralım. Aynen yola devam. Değil değil, hiç zor değil. Demin niye takıldım anlamadım ama. Tam kurtulduk derken robotla ikinci bir e, kaçış sahnesi ve yine becerememeye başladım.
Benden kaçabileceğini mi sandın?
Bunun bir e, şeyini algılayamadım. Adı ne onun? E, ne denir ona? Rutinini algılayamadım bunun. Yumruk atıyor. Orası kötü. Yani yakalamasa fena değil. Aslında iyi robot ama yakalıyor.
Gel buraya seni zavallı arızalı robot.
Ya ateş etme ya. Ateş etme ya. Ben ateş ediyor muyum? Edem... Allah kesti.
Bundan da kaç bakalım.
Dur. O bir şey yaptı. Yine yandım.
Şimdi senin dişlilerini parça parça sökeceğim.
Vallahi sökecek, parçalayacak galiba. Eyvah. Yine kaçtım. Ama artık yeter. Bence peşimi bırakmalısın. Dev robot.
Aha yine kaçacak bir yer buldum. Yine suyu görünce kaçtı. Ya bu robottan kaçmak biraz zormuş. Bir yere düştüm. Oo, daha güzel oldu tipi. Kaçışa yaklaşıyorum bence. Aha geliyor. Vallahi. Aa! Tam kaçtık derken. Yok kaçtık kaçtık.
Bilgisayar, Galaktik Muhafız ana üssü için koordinatları gir.
Bir an düşüyor sandım.
Varış yeri girildi. Başaramayacağız ama hey, elden ne gelir ki?
<laughs> Çok iyimser bir robotmuş.
Olamaz.
Ve Veldin'e geri dönüyoruz. Ya bu hikaye sürekli devam ediyor. Benim bir noktada galiba durmam gerekiyor. Yoksa onu full oynayıp bitirebilirim bir oturuşta. Ee, durun burayı da izleyelim bari. Niye üzgünsün? Lombax'ım.
Asla muhafız olamayacağım.
Evet. Aha. Gelişini gördü.
Ne?
Birleşim yaklaşıyor arkadaşlar. İkili bir araya gelmek üzere. Ve evet. Motosikletiyle geldi. Ya ya gemi düştü. Bak bakalım içeride mi robot? Aha orada.
Beş, dört, üç, iki, bir.
Eyvah havaya uçacak. O ne ya? Neyle kaçtın abi sen? O kancasıyla kaçtı. Vallahi kurtardı Clank'i. Yatır bakayım. Bu etraftakiler ne?
Vektör kapsülü hasarı yok. Kardeş kart çalışıyor. Ah! O, o, o.
Aa.
Aldeuro şehrine gitmeliyim. Tehlikedeler.
Biraz zor gidersen.
Kim tehlikede?
Bir ordu geliyor. Onları uyarmalıyım.
Du- dur bir dakika. Sakin ol. Sen kaza yaptın.
Hı hı.
Garajıma gitmeye ne dersin? Orada tanısal bir kontrol yaparım ve seni kısa sürede onarırım.
Evet.
Teşekkür ederim. Yardımın için müteşekkirim.
Hiç sorun değil. Ee, adın ne senin?
Müteşekkirim diyen bir robot.
Sanırım bana verilen isim arızalı robot B beş dört iki dokuz.
Belki de sana Clank demeliyim.
Evet, evet. Ha.
Benim adım Ratchet.
İsmini biz veriyormuşuz.
Şey... Aşağı ve yukarı.
Hı.
Evet, budur işte.
Güzel, öğreniyor.
Çok yeteneklisin.
Ratchet'ın kafasından milyonlarca fikir geçti. Bu minik savaş robotunu tamir edebilir miydi? Uzun zamandır aradığı maceranın yolu bundan mı geçiyordu?
Hı hı.
Yapmakta olduğu prototip iyon motorunu garajda mı bıraktı? Tüm bu soruların cevabı evetti.
Evet dedi ve buradan garaja geri dönüyormuşuz arkadaşlar.
Tamam dayan. Garaja geri dönüyor.
Ben burada ara veriyorum. Yoksa gerçekten bu oyunun duracağı yok. Ee, ve oynayasım da var ama mola vakti geldi. PlayStation dörde özel bu Ratchet and Clank serisine e, başladım. Bakalım hangi hızda devam edeceğim. Madem Xbox konsolunda bir tane platform oyunu oynamıştık. Bir tane de burada oynayalım bakalım. Ee, PlayStation dörtte de platform oyunu yeteneklerimi sergileyebiliyor muyum? Eğer siz de e, serinin hızlı bir şekilde devam etmesini istiyorsanız yorumlarınızı yazarsınız, videoyu beğenirsiniz, paylaşırsınız vesaire vesaire. O halde bu bölümü burada bitiriyorum. Ratchet and Clank'in bir sonraki bölümünde görüşürüz. Aha. O ne ya? Oba. Felix'miş adı. Felix aldı götürdü o şey. Şey diyorum artık.